Bulgarca kökenli bir, ilk defa Bulgarca kökenli bir kelimeyle karşılaşıyorum. Daha doğrusu bu kelimenin Bulgarca kökenli olduğunu ilk defa görüyorum. <laughs> Buyursunlar, gelsin bakalım neymiş Bulgarca kökenli. Toprağı sürmek için kullanılan tarım aracı.
Tımar değil.
Değil.
Tırmık.
Değil. Tarım aracı.
Harf alayım.
Verelim. P.
Biliyorum. Harf alayım.
Verelim. U.
Tamamen durdu şu an.
Evet. Zorca bir kelime. Semih, Bulgaristan'a gitmiştin. Bir ipucu ver.
Butona bastığım için harf alamam.
Evet.
Evet.
Nasıl bir ipucu verebiliriz? <laughs>
Tarım aracı.
Şey böyle allı nokta noktalı gibi.
Pulluk. Pulluk.
Pulluk doğru cevap.
Bildiğim kelimeler ama
Gerçekten bildiğiniz kelimeler ama işte Bulgarca kökenli demesem belki bilirdiniz.
heyecanlı. Muhtemelen olabilir.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Yabancı arıyorum.
7 harflere geçtik efendim. Fransızca kökenli bir sıfat soracağız şimdi size. Soralım. Doğada rastlandığı gibi doğaya uygun olan.
Doğal.
Onun Fransızca kökenlisi.
Harf alayım.
Verelim. T.
Tabiat.
Aslında şey, yabancı kökenli ya.
Tabiat.
Bildiğiniz bir şey, doğal demeyip o kelimeyi kullandığınızı düşünün.
Harf alayım.
Harf verelim. Ü.
Doğada rastlandığı gibi doğaya uygun olan.
Evet.
Doğal.
Doğalın başka şeyi.
Harf alayım.
Harf verelim. L.
Bütüncü.
İngilizcesi ne efendim? Doğal biliyor musunuz?
Doğal. Doğal. Şu an tamamen başka bir şeye odaklanıyorum. Evet.
Farkındayım, farkındayım. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alayım.
Hazır varken fırsatınız.
Natürel.
Natürel doğru cevap.
Abdurrahman Bey, 2800 puanımız var. 1 dakika 29 saniye süremiz var. 4 tane de harf alabiliriz.
Tamam.
Puan hiç fena değil. Sizi taşır birinciliğe ama süre biraz tedirgin edici. Biraz daha hızlı olmamız gerekecek.
Tamam.
Bakalım neler yaşayacağız.
Bakalım.
Efendim ikinci 7 harfli kelimemizin sorusu gelecek. Fransızca kökenli bir sözcükmüş. Bakalım nasıl sormuşuz. Yaptırma, emretme, itaat ettirme gücü.
Hükümet, hakimiyet.
Onlar daha Arapça kökenli gibi duyuluyor.
Türkçe bir kelime.
Fransızca kökenli. Yaptırma, emret, itaat ettirme gücü.
İtaat. Harf alayım.
Harf verelim. T. Neye itaat edilir genelde?
İtaat. Yöneticiye tabii ki ya da üstün olduğu.
Bir nokta noktaya itaat edilmesi beklenir.
Harf alayım.
Harf verelim. Bildiniz.
Otorite.
Otorite doğru cevap.